And evolution, your
Ya komedi ya. Ya yok abi, dayanamayacağım daha fazla.
of evil must be removed. The time
Oğlum televizyon kanalı kendi reklamını yapmak istemiş işte.
for conflict
Muhtemelen televizyon kanalının yöneticisi reklam vermek istememiş. Parası yokmuş, fakir. Gitmiş demiş ki dur demiş milleti kekleyek. Yak, canlı yayında uzaylı bağlanmış. Falan filan olmuş. Bir dakika bekleyin. Ben şimdi bir dakika bekleyin. Siz dinleyin.
is now past, and the race of which you are a part may proceed to the higher stages of its evolution, if you show yourselves worthy to do this. You have but a short time to learn to live together in peace and goodwill. Small groups all over the planet are learning.
Ne diyorsun lan Furkan abim? Mal mal konuşuyorsunuz, deli ediyorsun. Kapristus'la. Squirty sen ne yapıyorsun oğlum? Tip tip bakıyorsun. Vay Kozmos abime bak, o da geldi. Nasıl da geldi? Bak sasini sasine geldi. <laughs> Oğlum ne diyor? Şimdi boku yediniz.
Ne diyorsun lan Furkan abim? Mal mal konuşuyorsunuz, deli ediyorsun, kapristusla. Squirty sen ne yapıyorsun oğlum? Tip tip bakıyorsun. Vay Kozmos abime bak, o da geldi. Nasıl da geldi? Bak sasını sasına geldi. Oğlum ne diyor?
Bak uzaylı abim. Bak. Nerede? Dünya dışı abim. Katedral abim. Sinirli telefon Optimus robot küçük yaratık abim. Başka ne abiler varmış bakayım burada. Kafatası maskesi sarhoş abim. Sincap abim var.
Ne diyorsun lan Furkan abim? Mal mal konuşuyorsunuz, deli ediyorsun, kapristusla. Squirty sen ne yapıyorsun oğlum? Tip tip bakıyorsun. Vay Kozmos abime bak, o da geldi. Nasıl da geldi? Bak sasını sasına geldi. Oğlum ne diyor?
Optimus Prime mi olayım? Büyük robot var. Optimus bulamadım ha.
Ne diyorsun lan Furkan abim? Mal mal konuşuyorsunuz, deli ediyorsun, kapristusla. Squirty sen ne yapıyorsun oğlum? Tip tip bakıyorsun. Vay Kozmos abime bak, o da geldi. Nasıl da geldi? Bak sasını sasına geldi. Oğlum ne diyor?
<laughs> Ya bu da böyle işte kodumun uzaylıları ya. Evet, şimdi nerede kaldık? Hadi lan. Bu ne lan, gölge yok yıl 2025 bok.